Doğum gününü ilk kutlama dört yüz sene sonra olmuş. Fatımiler döneminde. Şimdi kendi doğum günlerini kutlayacak adamlar peygamberi kutlamazsa ayıp olacak. E ne yapsın? Önce peygamberi kutlayalım, sonra bizim bize şey olsun. Ondan sonra öyle bir oluşturmuşlar. Sonra da dini bir mahiyet almış. Soruyorlar hocam, biz o şeyde Mevlüt Kandili günü mü oruç tutacağız yoksa bir gün öncesinden mi? Lan kardeşim ne orucu? Ne zaman tutuyorsan tut. Ama soranlara diyorum ki kandil günü tutma da ne zaman tutarsan tut.
Aynı günü ölmüştür. Aynı Rabiülevvel.
Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ölüm günü tespit edilmiş. Rebiülevvel ayının on ikisi pazartesi günü. Şimdi bunu tespit eden demiş ki herhalde aynı gün doğmuştur. Nereden tespit edeceksiniz doğum gününü Peygamber Efendimiz'e? Yani o zaman gidip de nüfus kütüğüne kaydettiği yok ki gidip tarihine bakasınız. Şimdi mesela benim doğum günümle nüfusa kaydedildiğim, kaydedildiğim gün arasında altı ay fark var. Ama Allah'tan ki benim doğduğum günü annem zihninde muhafaza etmiş de ben biliyorum. Ramazan bayramı günüymüş. Hem de o günde cumaymış. Onun için çok kolay. Cuma'ya rastlayan Ramazan bayramını buldum mu tamam, bugün ben doğmuşum, kolay. Ama her zaman böyle rastlamıyor ki. Yani bu peygamberimizin doğum tarihi de sonradan tespit edilmiş. Yani herhalde işte tahminlerle şu tarihtir bu tarihtir diye. Tahmin dememin sebebi şu. Peygamberimiz zamanında hicri takvim miladi takvime uydurularak kullanılıyordu. Yani şimdi hicri takvimle miladi takvim arasında bir on bir günlük fark vardır. Bunları birleştiriyorlar. Üç senede bir bir ay ekliyorlardı seneye. Böylece o ayları hep aynı mevsime getiriyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesindeyken şimdi yıl asıl yerine oturmuştur diye, ondan sonra buna nesi denir. Bu nesi de ayeti kerimede işte küfür döneminde yapılan bir ilavedir diye belirtiliyor. Dolayısıyla şimdi bütün bunları doğru bir şekilde hesap edeceksiniz, döneceksiniz. Peygamberimizin doğum gününü belirleyeceksiniz. O da yetmiyor, bir de ana rahmine düştüğü gün diye bir şey ortaya koymuşlar. Bu kandillerden bir tek Kadir Gecesi kesin olarak bilinir. Öyle değil mi?
Onun da günü belli.
Ha. Yok yani Ramazan'da olduğu kesin. En azından günü belli değil de Ramazan'da olduğu kesin.